Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli dinleyicilerim, namazların kazası nasıl olmalı, nasıl kılınmalı? Bu husus üzerinde kısaca durmak istiyorum. Bir namazı vaktinde kılmaya eda, namazda oluşan herhangi bir eksiklik sebebiyle aynı namazı vakti içinde tekrar kılmaya iade, vaktinden sonra kılmaya ise kaza denir. Vaktinde kılınamayan namaza faite denir. Vaktinde kılınamamış namazı iade için kaçmış anlamındaki faite kelimesinin kullanılmış olması bir Müslüman namazı kasten terk etmeyeceğini, vakti içinde eda edeceğini ancak uyuma ve unutma gibi elde olmayan sebeplerle namazın kaçmış olabileceğini hissettirmesi bakımından manidar bir seçimdir kelime olarak. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu husustaki ifadesi şöyledir. Biriniz uyuyakalır veya unutur da bir namazı vaktinde kılamaz ise hatırladığı vakit o namazı kılsın. O vakit kaçırdığı namazın vaktidir. Vaktinde kılınamamış olan 5 vakit farz namazın kazası farz, vitir namazının kazası ise vacip olur. Sünnet namazlar kural olarak kaza edilmez. Bununla birlikte sabah namazının sünneti farzı ile birlikte kaçırıldığında o gün güneşin doğup kerahat vaktinin çıkmasından, yani güneş doğuşundan 45 dakika geçtikten sonra öğleyin güneş tam tepede oluncaya kadar ki, yani öğle ezanına 45 dakika kalaya kadar ki zaman dilimi içinde kaza edilebilir. Namaz belli vakitlerde yerine getirilmesi gereken bir farz olduğu için bir özür olmaksızın namazın vaktinde kılınmayıp kazaya bırakılması büyük günahtır. Namazı kaza etmek bu günahı kaldırmaz. Kaçırılan namazı kaza etmek, namazı terk etme günahını kaldırır fakat vaktinden sonraya bırakma günahını kaldırmaz. Bunun için ayrıca tövbe ve istiğfar etmeli. Meşru bir mazeret sebebiyle namazın kazaya kalması veya bırakılması günah olmaz. Düşman korkusu veya bir ebenin doğum yapacak kadının başından ayrılması halinde çocuğun veya annesinin zarar göreceğinden korkması gibi durumlar meşru bir mazerettir. Nitekim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hendek Savaşı'nda namazlarını tehir etmiştir. Hayız ve nifas hallerinde kadınlardan namaz borcu düşer. Yani kadınlardan bu hallerinde namaz kılmaları istenmediği gibi bu haldeyken kılmadıkları namazları daha sonra kaza etmeleri de istenmemiştir. 5 vakit namaz süresince ve daha fazla devam eden akıl hastalığı veya bayılma yahut koma halinde namaz borcu düşer.
Müslüman toplumların dışında başka bir toplumda İslam'a giren, yani yabancı bir ülkede Müslüman olan kimse, namazın farz olduğunu ve nasıl kılındığını öğreninceye kadar mazur sayılır. Çünkü böylesi bir durumda bazı emir ve yasakların ayrıntılarını bilmemek mazeret kabul edilir. Değerli dinleyicilerim, kaza namazlarının kılınışı şöyledir. Kazaya kalmış bir namaz vakti içinde nasıl eda edilecek idiyse daha sonra kaza edilirken de o şekilde kılınır. Mesela seferdeyken 4 rekatlı bir namazı kaçıran kimse bunu ister seferde isterse asli vatanına döndükten sonra kaza etsin, 2 rekat olarak kılar. Yani 4 rekatlık namazlar yolculukta 2 rekat kılınır farzları. Aynı şekilde normal zamanda kazaya kalmış olan 4 rekatlı bir namazı sefer esnasında kaza edecek olan kişi de sefer haline bakılmaksızın bu namazı 4 rekat olarak kaza edecektir. Üzerinde çok sayıda kaza namazı bulunan, mesela namaza geç yaşlarda başlamış olan kişi, geçmiş namazları kaza ederken vaktine yetişip de kılamadığım ilk sabah, ilk öğle, ilk akşam, ilk yatsı namazını kılmaya şeklinde niyet edebileceği gibi vaktine yetişip de kılamadığım son sabah namazı, son öğle namazı, son ikindi namazı, son akşam ve son yatsı namazı gibi niyet edebilir. Böylece hangi namazı kaza ettiği bir ölçüde muayyen hale gelmiş olur. Her şeyden önemlisi değerli dinleyicilerim, namazları vaktinde eda edip kazaya bırakmamak. Kazaya kalan namazlarımız varsa onları da vakit geçirmeden bir an önce namaz borcumuzu ödemek en önemli hususlardan birisidir. Çünkü ahirette hesaba çekilirken ilk sorguya çekileceğimiz hususlardan birisi namaz meselesidir, namaz ibadetidir. Tabii ki her şeyden önemlisi kul hakları, Allah hakkı, peygamber hakkı, anne baba hakkı, bunlar sorulacak. Bunun yanında da namaz ibadeti en önce sorulacak ibadetlerdendir. Namaz hususunda hesabını kolay veren insanlar umulur ki diğer konularda da kolay hesap vereceklerdir. En önemli mesele dinimizi bir bütün halinde, yani şu önemli bu önemli değil gibi düşünmeden ibadetlerde hassas olmak, insanlarla diyaloglarımızda, davranışlarımızda, çalışmalarımızda, gayretimizde sırat-ı müstakimi muhafaza etmek en önemli husustur. Rabbim bizleri rızası istikametinde sırat-ı müstakime uygun bir şekilde yaşayan kullarından olmamızı Yüce Rabbim bütün dinleyicilerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dinleyicilerim.